Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. Mekanın sahibi nikli arkadaşımız Object iki yüz altmış tankıyla dağ geçidi haritasında full on seviyelerin olduğu zor bir maça düşmüş durumda. Şimdi Obje iki yüz altmış tankı görev tankı, biliyorsunuz, harekatlar görevlerini yaparak edinebiliyorsunuz. Fena bir alet değil. Özellikle son aldığı buff, birkaç ay önce bir buff geldi bu tanklara, T elli beş A'ya, Obje iki yüz altmışa vesaire. Oradan sonra fena bir alet olmadı. Güzel bir alet oldu. Özellikle random maçlarda gerçekten hoş, güçlü bir tank. E abi o kadar güzel madem sende niye yok diye sorabilirsiniz pek tabii ki haklı olarak da. Ben nedense ta bu harekat görevleri iki bin on beş yılında oyuna geldiğinde çok ısınamamıştım bu tanka. O zaman sadece T elli beş A'ya kadar görevleri kastım ve bir daha da o görevlerin suratına bakmadım. Kendi kendine bir şekilde yürüdü görevler ama tabii ki tankı alacak kadar yapmadık. Yani kendi kendine gelirse alırız, gelmezse salarız diyoruz. O yüzden çok da şey yapmadım ama aldığı buff'tan sonra gerçekten güzel alet.
Barış abi, abone olsam turnuvaya katılma şansım ne kadar ve turnuva haritası ne olacak?
<laughs> ee, boşluğun gazabı.
Mümkünse madenler, P L S.
P L S. Eyvallah, kesene bereket. Zaten turnuva videomda bunu detaylı olarak anlattım. Oradan dinleyebilirsin. Herkesin şansı eşit. Go. Şimdi maçımıza dönecek olursak Obje iki yüz altmışla oldukça agresif bir başlangıç yaptık. Karşıdaki tank F V dört bin beş köprüyü geçtik ve doğrudan o köşeye doğru bastırdık ki bu gerçekten de yüksek hasar atmayı seven arkadaşların yapmış olduğu agresif bir çıkıştır. Çoğu zaman ters teper bu arada. Eğer altınızdaki tank, kullandığınız tank böyle birazcık <clears throat> kaslı bir tank değilse ve hani bir de bileğinize de çok güvenmiyorsanız bu taktiği yapmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü karşınıza e, sağlam bir T D çıktığı zaman F V dört bin beş gibi yumuşak bir tank destroyer değil de böyle sağlam kaslı bir T D çıktığı zaman E üçtür bilmem nedir, öperler. Öpücüklere boğarlar sizi. Mesela bak az önce Super Conqueror'dan yediği gibi orada T D olduğunu falan düşün. Geçit vermez size. Siz de pek bir şey yapamazsınız. Ama tabii bizim mekanımızın sahibi arkadaşımız baktı F V'ler var, çok böyle kaslı bir şey yok. Tank Destroyer yok. Obje iki yüz altmış sekizin de oraya yatmayacağını tahmin etti. O ya muhtemelen ağır tanklardan gelir ya karlı yoldan gelir diye düşünüp köprüden bastı.
Ve agresif bir pozisyonu gerçekten ele geçirdi. Güzel. İyi bir başlangıç. Bakalım sonrasında nasıl devam edecek? Köprüden aşağıya doğru iniyoruz. İnşallah düşmeden ineriz. Buradan inmek <laughs> gerçekten çok zor. Düşen çok oluyor buradan inmeye çalışırken. Ve baktık ki köprüden ilerleyemeyeceğiz. Köprüde önümüzü kıstırdılar. Biz de strateji değiştiriyoruz. Köprüden aşağı iniyoruz ve karlı yolu bu defa basmaya çalışacağız. Yukarıda S-Conqueror ve A M X elli B var. Köprünün üzerine F V dört bin beş desteği. Obje iki yüz altmış, iki yüz altmış sekiz versiyon dördü burada darlamaya başladı. İki tane mermi attı. Üçüncü mermisinde altın mermiye geçti. iki yüz altmış sekizin beynine vurdu. Devam. iki yüz altmış sekiz baktı ki ben burada çok yaşayamayacağım. Kaçayım o zaman dedi. Topuk spor yapmaya çalışırken orada bir yerde kaldı. altmış T P'yi gördük. altmış T P'ye yapıştırıveriyoruz. Buraya da bilerek duruyorum arkadaşlar. YouTube'da buraya telif giriyor. Burası boşa gitmesin diye duruyorum. Hadi bakayım, devam. Şimdi A M X elli B ve Super Conqueror da Obje iki yüz altmışın aşağı inip burayı darladığını anladığı anda onlar da hemen ileriye doğru geldiler. Ve Obje iki yüz altmışa desteğe başladılar. Ama yani maç çok da iyi gitmiyor. Gerçi yukarıdaki e bakın mod paketinin faydası. Durum dört bir. Aslında eğer can göstergeleri olmasaydı yukarıda maçın kötü gittiğini düşünebilirdik. Neden? Bizden dört kişi ölmüş, karşıdan bir kişi ölmüş. Ama can puan farklarına baktığımız zaman aslında yeşil takım önde can puanında. Yani bu ne demek? Karşı takımda canı azalmış olan ama hayatta kalan tank sayısı fazla. Bu da şu anlama geliyor. Eğer yeşil takım ciddi bir şekilde saçmalamazsa bir anda farkı kapatabilir. Böyle bam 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 diye maçı işte dört dörde beş beşe falan getirebilir anlamına geliyor. O yüzden yukarıdaki o can puanı göstergelerini kullanabilmek maçta gerçekten gidecek olduğunu düşündüğünüz maçı çevirmenizi sağlayabilir size. Evet, Obje iki yüz altmış biz bu kadar muhabbetimizi yaparken bu esnada beş bin hasarını pompaladı ve baktı ki arka tarafta daha kimse yok ve diğer tarafta da işler çok da tıkırında gitmiyor. Geri döneyim o zaman dedi ve rotasını çevirdi. S-Conqueror ve A M X elli B'ye bıraktı. Karşıdan Leopard bir geldi. Yakaladı, onun oradan geleceğini tahmin etti. Leopard biri bakalım vurabilecek miyiz? Leopard'ın ağzına bir tane yapıştırdık. Devam ediyoruz.
Aşağıya Udes atladı. Progetto altmış beş Udes'i bitirebilecek mi? Bitiremedi. Udes'i de yakaladık. Dördüncü kill. beş bin beş yüz hasar. Yolumuza devam ediyoruz. Teyzon E dört ve E yüz maalesef orada sıkıştılar. Yukarıda S T R ve S bir var. Leopard bir kaçıyor. Canı az. Süper Conqueror ve A M X elli B de öldü. Yapacak bir şey yok. Ya düşman kepine doğru basacağız ya da geriye doğru çekileceğiz. Geriye doğru çekilmeyi tercih etti mekanın sahibi. Maç hala dokuz dokuz, yani bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bakalım mekanın sahibi komple tavaf ettiği haritayı bir kere daha dolaşarak takım arkadaşlarına yeterli desteği verip maçı çevirebilecek mi? Karşıda beş tank var. Bizde dört tank. F V dört bin beşi yakaladık. Çok güzel bir şekilde beynine patlattık bir tane. beşinci kill, kemiksiz altı bin hasarımızla yolumuza devam ediyoruz. Durum on bir on bir. S-Conqueror köprüden geliyor. Progetto altmış beş köprü altında. Obje iki yüz yetmiş yedi ve diğer F V ise daha uzaklarda. Bu durumda S-Conqueror'a basmamak için hiçbir sebebimiz yok. Ve S-Conqueror'u da yakaladık güzel bir şekilde. altıncı killimizi de aldık ve takımımızı sonunda öne geçirmeyi başardık. Ama E dört ile E yüz orada yalnız başınalar. Karşılarında full cana yakın Obje iki yüz yetmiş yedi ve arkalarında F V dört bin beş destekleri var ve Progetto altmış beşte ortadan yukarıya doğru çıktı ve bizim güzel bir taktiksel avantajımızı sağlayabilecek artimizi tıks, maçtan kopardı. Şu an durum eşit. Hadi bakalım. Hata yapan kaybeder. Akıllı oynayan kazanır. Yalnızca Progetto altmış beş var karşısında. Progetto altmış beş çok enteresan bir hareket yapmaya çalışırken yakaladı çok güzel bir şekilde ve ilk atış avantajını artı zırh avantajını kullanarak cam puanı konusunda da Progetto altmış beşe karşı öne geçti ve ölü tankın zırhını kullanıp Progetto altmış beşe gerekli hasarları yağdırabilecek mi? Güzel bir atışla bunu da yaptı. Teyzon E dört ve Obje Teyzon E dört ve E yüz de o tarafta bekliyor ve bakın F V dört bin beşin son spotlandığı çalıya doğru da bir atış denedik bu esnada. Biliyorsunuz orada bir tepe var. O tepenin üzerinde genelde yatıyor olurlar o tanklar. Bekliyor olurlar en azından defansif bir şekilde. Şansını denedi. Bakalım maç sonunda göreceğiz. Vurmuş mu? Vuramamış mı?
E dört bin beş spotlandı ve dört yüz elli canlı spotlandı. Bilmiyoruz vurup vurmadığını ama denemek o esnada oradaki takım arkadaşlarına yardım etmek oldukça hoş. Progetto altmış beşi arıyoruz. Çok tehlikeli bir tank. Progetto altmış beş ileriye doğru gitmiş. O tarafı üç versus ikiye çevirmeye çalışıyorlar. Doğru anda fark ettik ve ileriye doğru basıyoruz. Eğer zamanında yetişemezsek oralar karışabilir. Çünkü E yüzümüzün can puanı çok az kalmış ve T yüz on E dördü de bir anda bam güm bam güm bitirip üç versus bire dönüşebilir işler. Doğru zamanda yetişmemiz lazım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. T yüz on E dört bitti. iki versus biriz şu anda. Biri şarjörlü, birisi tek atış canı olan Obje iki yüz yetmiş yedi. Büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı. Çok doğru hamle yapmamız lazım. Progetto'ya vurduk. İleriye doğru devam ediyoruz. Objeden yedik. Çok iyi olmadı. Az ileriye doğru gidiyoruz. Arkadan Progetto'dan da yedik. Aga yanlış oldu. Oraya girmemek lazımdı. Keşke öyle yapmasaydık. Keşke öyle yapmasaydık. Niye öyle yaptık? Ih. Şu an Progetto'yu da ihmal edemeyiz. Şarjörlü çıkıp bir hasar yiyip bam güm bam güm basabilir üzerimizde. iki yüz yetmiş yediyi patlatmamız lazım. iki yüz yetmiş yedi geldi. Oo. Oo, yapma çocuğum. Progetto bir. Mermimizi yükledik. Oto nişan attık. iki. Progetto. Progetto üç. Aga. Progetto reload'da. Çabuk. Önce Progetto sonra iki yüz yetmiş yedi gelir mi? Progetto geldi. Oy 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 oy. Sektirdik. Obje arkamıza kaçıyor. Vurabilecek miyiz son mermiyi? Yes. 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 Uh. O neydi be? O neydi kız? Uh. Yani karşı takım yapacakları her şeyi yaptı. Ama Obje iki yüz altmışımız da sonuna kadar direndi. Ah be. Yani orada sonuna kadar çok güzel götürdüğü maçta şuraya niye girersin kardeşim? Şuradan savaş, buradan savaş, buradan buraya gir falan. Ya niye böyle geçtin? Ih. Yapmak istediği şeyi çok iyi anlıyorum aslında. Kafasında yaptığı şey şuydu aslında düşünüyorum. Ben buraya geçerken Obje iki yüz yetmiş yediye bir tane vururum, öldürürüm. Sonra burada kendimi koruyup Progetto ile savaşırım diye düşündü. Ama geçerken iki yüz yetmiş yediye atış şansı bulamadı. Bulamayınca da işler ters döndü, sarpa sardı.
Ama nerede kadar işler sarpa sarsa da sonuna kadar direndi ve maçı kazanmasını bildi. Hadi o zaman bize de bu maçı oylamak düşer kardeşlerim. Obje iki yüz altmış maçı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet gençler, hadi bakayım. Oylayalım ve maçın sonucu ortaya çıksın. Gönderin gelsin. Anket linkini paylaşıyorum. Son saniyeye kadar gayet güzel gidiyordu her şey. Yalnızca orada oraya dalması. Anlıyorum niye yaptığını ama yine de dalmaması gerekiyordu orada. Yalnızca orada bir puanını kırıyorum kendisinin. Ve bize bu heyecanlı maçı izlettiği için, güzel maçı izlettiği için de sana puanım dokuz kanka deyip oyumu kullanıyorum. Bakalım sizin oylarınız nasıl gelecek göreceğiz. Gönderin gelsin. Gönderin gelsin. Kafam engellemiyor değil mi? Hı, tamam. Oylar geliyor, oylar geliyor. yüz on beş oy. Hadi bakayım, hadi bakayım. Oylar gelsin. Hay yaya geçidine. O neymiş ya? <clears throat> Sürekli yüksek puan alabilecek maçları paylaşıyoruz. Hata dolu bir maçı paylaşıp ne yapılmalı ne yapılmamalı anlatılabilir. Aynı şey. Bunlar iyi maçlar değil ki. Bunlar güzel maçlar. Hata da yaptı arkadaş. Arkadaşın yaptığı hataları da söylüyoruz. Doğrularını da söylüyoruz. Diğer türlü seyir zevki yüksek olmaz replay'in. Sürekli kötü hamleler yapan bir arkadaşı izlemek sıkıcı olur. Ama iyi bir şeyler yapmaya çalışırken bir yandan da yaptığı hataları anlattığın zaman o zaman hem akılda kalıcı olur hem de seyir zevki yüksek olur. Yoksa benim de aklıma tabii ki geliyor öyle bir şey yapmak. Ama izlenebilir olmaz. Oylayalım. Oylarınız gelsin. yüz elli oyu geçtiğimiz zaman puanı yazacağız yine yukarıya. Hadi bakayım. Son bir kere daha paylaşıyorum. Oylar gelsin efendim.
Hadi gençler, hadi gençler şu maçı oylayalım. Şurayı yüz elli yapalım. Sonra bir sonraki maça geçelim. Go! Go go go! Unutmayın, rekorumuz dokuz nokta yirmi bir. Bakalım bugün rekoru kırabilecek arkadaş görebilecek miyiz? yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, hadi son bir oy. Ve yüz elli. sekiz, dokuz, yedi, on, beş, bir, altı, iki, üç ve dört. Ve yüzdelerimizi yazıyoruz. yirmi yedi, yirmi beş, yirmi, on dört, beş, beş, üç, bir, sıfır, sıfır ve sıfırla yedi nokta yedi puanla replay'imizi tamamlamış olduk. O zaman hemen gelelim maç sonu raporuna bir bakalım bakalım. Bu Obje iki yüz altmışımız neler yapmış? Ne kadar da çok replay var, görüyor musunuz? yüz altmışı nasıl bulacağız? Neredesin kardeşim? Ben mi göremiyorum? Heh, gördüm. Evet, hadi bakalım. Obje iki yüz altmış maçı. Tankası üç tane bröve, Radley Walters madalyası sekiz kill için yüksek kalibre ve Top Gun takım skorlarına baktığımızda sekiz bin iki yüz yetmiş altı hasar, sekiz kill. Yanında da iki yüz yetmiş iki asist ve zırhından da neredeyse iki bin sektirme ile beraber tam bin dört yüz elli dokuz saf deneyim almayı başardı. Ve bunun yanında da yetmiş altı bin kredisinde cebine kar olarak attı. Tabii ki burada ufak hatalar var, gösterim hataları, bonus bonusu, cartı curtu bir şeyleri açık. Konsolda on iki bin hasarlık maçlar var ama farklı platformlar, farklı kaliteler. Ben kime atacağım bakın. Vardır konsol yayıncısı da, Usa babacım, onu atarsın. Evet. Mekanın sahibine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu güzel maçı bize izlettiği için. Eyvallah, eline koluna sağlık. Siz de böyle replayleriniz varsa göndermek istiyorsanız mister Botoş'un Facebook sayfasına aynı bu şekilde WoT Replays'e yükleyerek replay'inizi yukarıdaki linki mesaj atıyorsunuz. Bu kadar. Bu şekilde bana replay'inizi gönderebiliyorsunuz efendim. Hadi bakalım. O zaman geçelim sıra.